Giray ve Heves diziden çıkartılıyor mu? Fatih yasak ilişkisinde kime yakalanacak? Videomuza geçmeden Doğa artık silkelensin ve eskisi gibi herkese kök söktürsün diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Lafı uzatmadan en çok konuşulan karakterimiz Fatih ile başlayalım. Fatih, Doğa'ya karşı olan karmaşık duyguları ve kontrol edemediği öfkesiyle yine izleyiciyi şaşırtmaya devam ediyor. Son bölümlerde Fatih'in Doğa'ya karşı gösterdiği soğuk tavırlar onların arasındaki gerilimi daha da artıracak. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla Fatih'in Doğa'ya olan mesafesi sadece aralarındaki çatışmayı değil, Doğa'nın kendi iç dünyasında yaşadığı sıkıntıları da derinleştirecek. Ancak olaylar burada bitmiyor. Fatih'in Ömer'e olan düşmanlığı giderek daha tehlikeli bir hal almaya başladı. Bu düşmanlık sadece iş dünyasında değil, aile içinde de ciddi sonuçlar doğuracak. Yeni bölümde Fatih'in bu öfkesi onu geri dönüşü olmayan bir yola sokabilir. Ömer'in ise Fatih'in bu tavırlarına nasıl karşılık vereceğini izlemek heyecan verici olacak. Fatih'in planlarıyla ilgili sürpriz bir gelişme olabilir ve bu gelişme izleyiciyi şok edecek türden olacak. Doğa ise kendi yolunu bulmaya çalışıyor. Fragmanda gördüğümüz üzere Doğa'nın Giray ile olan ilişkisi daha da gerginleşecek. Giray'ın ani sinir patlamaları Doğa'nın şüphelerini artıracak ve sonunda Giray'a karşı büyük bir yüzleşme yaşanabilir. Doğa'nın Giray'ın karanlık planlarını fark etmesi izleyiciyi yeni bir sürprizle karşılaştıracak. Son olarak Doğa ve Fatih arasındaki aşkın yeniden canlanmasını bekleyenler için kötü haber var. Fatih'in içinde bulunduğu zor durum onları daha da uzaklaştıracak gibi görünüyor. Bu durumda Doğa'nın alacağı kararlar dizinin gidişatını büyük ölçüde etkileyecek. Sizce Doğa ve Fatih barışmalı mı yoksa artık dizi final mi yapmalı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.